Kızlar, iyi akşamlar, hatta öyle söyleyeyim. Ee, ben şimdi sarma saracağım. Çocukları yataklarına koydum. Pirincimi ıslattım. Ee, teyzem de geçen geldiğinde yaprak getirmişti bana. Taze yaprak. Zeytinyağlı sarmaya bayılırım. Sarmasını da çok severim, yemesini de çok severim. Onun için dedim hadi beraber yapalım. Ee, ben et koymuyorum. Ee, tercih meselesi. Lahana da et kullanıyorum, dolma da et kullanıyorum ama yaprak sarmasında et kullanmıyorum. Sevmiyorum yani. O yüzden e, içini beraber hazırlayalım. E, ben nasıl yapıyorum bakalım. Ben tam böyle kamerayı içini göstermek için indiremedim ama size her koyduğum malzemeyi böyle gösteririm. Öncelikle pirinci ıslattığım pirincimi yıkayacağım. Aslında bugün emin değilim, soğanlarımı, biberlerimi rendeden geçireyim mi geçirmeyeyim mi? Çok yumuş şey olur diye, su gibi olur diye. Ben en iyisi elimle keseyim ya. Çünkü böyle teyzem rulo şeklinde sermişti şeyde. Ben de böyle açtım. Onlar hafif sıcak suda şey yapmışlar zaten, geçirmişler. Biraz daha kettle'a böyle sıcak suyumu gezdireceğim. Ben içini hazırlayana kadar bunlar da hazır olur.
Şimdi bir iki tane de sarımsak yapalım. Ondan sonra baharatları koyacağım. Salça koyacağım. Limon koyayım. Şu IKEA poşetleri çok güzel oluyor ya. Bütün şeylerini alıyorum. Bütün e, boylarını. Çünkü çok kullanışlı. İçi hazır. Ee, yaprak tencerem hazır. Yapraklar hazır. Dizim hazır. Ben de hazırım. Şimdi sarmaya başlayacağız. Hadi başlayalım. Sarmalarımı sardım. Bitti. Şimdi mutfağımı toplayacağım. Bu sarmaları da dolaba koyayım. Yarın sabah kaynatırım artık. Bu şekilde.
Hello kızlar.
Hello kızlar. <laughs> Ömür gerçekten.
Hello kızlar.
Ama çoraplarını çıkarma. Biz şimdi soft play'e gireceğiz.
<laughs>
Geldik mi biz soft play'e?
Nope.
Biz şimdi soft play'e geldik sayılır. Judith de gelmiştir herhalde. Arkadaşım benim. Ee, bir iki saat oynasınlar. Ondan sonra Ömür'ü götürüp eve yatıracağım valla. Bugün biraz dinlenme mod. Ee, biraz ütü. Ütüm de var çünkü. Yemek, çocuklar derken akşam olur. Geldik.
Dur bakalım Ömür. Da ben.
Hello, kızlar. We need this play.
<laughs> Ne bir daha söyle Ömür.
Kızlar.
Hello kızlar, hadi biz içeri girelim. Ömür hadi girelim içeri, gel. Go this way. Judith bilmiyorum, daha gelmemiş herhalde. Burası böyle bir soft play, daha çok ee, sıfır bence beş yaşlar için. Ömür için gayet uygun. Hem bebek yeri var burada, hem böyle daha kendi yaşına göre yer var. Küçük bir soft play ama e, çok güzel. E, öyle. Judith de gelsin, bir kahvemizi içelim çocuklar oynarken. Ömür, you like it here? You like it here? Arkadaşlar biz soft play'e girdik. Şurada gördüğünüz mavili arkadaşım Judith. Bana coffee alıyor kendisi. Bir kahve içelim. Biraz sohbet edelim. Kendisi de kameraya girmek istedi zaten.
Arkadaşlar.
Bu arkadaşım Judith. <laughs> Kendisi Filipinli.
Hello. <laughs> Yeah, we're Philippines.
<laughs> Biz üç senedir falan tanışıyoruz kendisiyle. It's been three years. Four, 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 yeah, dört, dört yıl oldu.
Yeah, this I'm on four. We're four now.
Çocuklar okula başladığından beri. Oğlanlar da best friend.
Yes, we are.
Boys, yeah, she, she knows what I'm talking about. You know what I'm talking about.
I'm, I'm just trying. <laughs> I'm just trying to get a little bit somewhere.
Yeah, no, you understand what I'm talking about.
Yeah, I wish I could I could speak your language.
Oh, you will.
And like Sander, mom, ta- ask Tata Ebo to put subtitles so I can understand.
Mm. I got an English cousin, yeah. She's like, Ebru, please, you need to put subtitles so I can understand. I was like, Aisha, you better learn Turkish.
<laughs> I think I rather learn Turkish now.
Yeah, I was like, you better learn Turkish than we put subtitles.
Yeah.
But can you put subtitles?
Oh yeah.
I'm sure you'll be, you'll be able to, wouldn't you?
Subtitles.
Yeah.
I think so. There is somewhere.
Yeah, I might have a look.
<laughs> We have to Google it.
Kahvelerimizi bekliyoruz.
Yeah.
Çocuklar da oynuyordu. Çocukları size göstereyim. Kızlar, ben Ömür'ü yatağına koydum. Şimdi de e, sarmamı ocağa koyayım. Dün sarmıştım. Onu da videonun önüne atacağım. Ömür uyumuş, evet. Sarmamı böyle e, A M C tenceresine koyacağım. Ama bu kapağını değil, e, düdüklü kapağını kullanacağım ben. Şimdi şöyle e, bugün düdüklü kapağını kullanacağım ama ondan önce bir sıcak su, azıcık salçalı su yapayım. Şöyle bir tas aldım. Ee, teyzem dedi yarım su bardağı su koy. Çünkü geçen bir su bardağı su koymuştuk. Biraz fazla geldi şeyi, e, suyu. Bu A M C tencerelerinin püf noktası zaten şeymiş. E, suyu az koymak. Çünkü buharla piştiği için suyunu az koyuyorsunuz. E, ondan Ben ölçülü koyacağım. Bence bu küçük bir su bardağı. Bunu koysak yeterli diye düşünüyorum. Ama bir sarma ki bayılıyorum yaprak sarmasına var ya. Bence bu kadar su yeter. Çok yok ya, evet. Şimdi şu salçayı şu salçayı burada eriteyim ben şöyle. Tamam. Şimdi bunu, bu karışımı, bu suyu buraya dökeyim ben. Şu salça kaldı. Çok azıcık şöyle. Heh. Bu tarafını kapatalım. Tamam. Şimdi bu kapağımızı takalım. A M C tencerelerin kapaklarını kullanmak çok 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 basit. Ama tabii. Tamam. Hı, kapağı girdi. Altını açalım. Yüksek derecede çalışacak. Ee, aslında bu yeni A M C'lerin şeyi de var. Ee, dakika tutmak için, e, telefonunuza bağlıyor. Bağlıyorsunuz o kapağını Bluetooth'le. Ee, ona göre size alarm veriyor. İşte dakikasını kurduktan sonra telefonunuzdan alarm veriyor. Öyle hemen kapatıyorsunuz ama ben ona daha alışamadım. Ee, direkt bu şeyinden bakıyorum. Ee, kapağın ekranından bakıyorum. Kırmızı softa gelince altını kısıyorum. E, yemeğine göre iki üç dakika, dört dakika yemeğine göre kaynatıyorum. E, kapatıyorum ondan sonra altını kısık ateşten sonra. E, ondan sonra buharıyla bu kapandıktan buharıyla pişiyor. E, gerçekten A M C tencerelerini tavsiye ederim. Eğer almayanınız, kullanmayanınız varsa. Biraz maddiyat, maddiyatlı, biraz pratik, çok kullanışlı. Özellikle çok yoğun bir hayatınız varsa, yoğun bir iş hayatınız varsa bence, e, çok, e, kullanışlı bir tencere, faydasını göreceksiniz. Dediğim gibi ben de bir A M C'nin reklamını yaptım ama memnun olduğum için reklamını, yani re-, memnun olduğum için tavsiye ediyorum. Yoksa hani bir karım zaten yok. Şimdi ben kamerayı şöyle çevireyim size. Nasıl olur bilmiyorum. Aslında şöyle mi çevirsek şurayı görür mü görmez. Ben bunu direkt böyle buraya koyalım. Heh. Tamam, şimdi çamaşırları kurutmaya atayım. Bir yağları atayım ben çamaşırları makineye. Zaten çırpmıştım ama bir daha çırpayım buraya. Ki zaten hover yapacağım birazdan.
Bakın şöyle göstereyim A M C'nin kapağını. Şuradaki kırmızı, e, çizgiyi görüyorsunuz. Bu softa gelince altını kısacağım. Bir internete bakmam lazım. Bence iki üç dakikada pişiyor sarmalar. E, kokusu da gelmeye başladı zaten. Bakalım şöyle geldiğinde tekrar gösteririm ama zaten geliyor gibi. Ben tekrardan açacağım çünkü daha yeni açarken dikine çekmişim. Sarmam şu şekildeydi. Şöyle göstereyim. Biraz salça kalmış ama çok güzel kaynamış. Ve de çok sert. Ben bunu böyle kapatayım. Ee, size şimdi çocuklara nasıl servis ettiğimi göstereyim. Şöyle yaptım çocuklara. Biraz yoğurt, sarma, bir de ekmek. Sıracınki de böyle. Bu da Ömür'ünki. Onlar yesinler. Ben de yukarıda ütü yapayım. Hadi ütümüze başlayalım. Gece rutinim bitti. Kremlerimi de sürdüm. Şimdi yatma vakti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler.